Harita üzerinde gösterilen alanların hangisinde hidroelektrik enerji potansiyeli daha fazladır? Hidroelektrik enerji demek sudan elde edilen enerji demektir. Akarsuyun yoğun olduğu ve özellikle yer şekillerinin dağlık ve engebeli, eğimin fazla olduğu yerlerde hidroelektrik enerji potansiyeli daha fazladır. dört numaralı bölgede yer şekillerinin dağlık, engebeli olması ve aynı zamanda buranın eğimli olması, bir sürü büyük küçük akarsuyun varlığı burada hidroelektrik enerji potansiyelinin daha fazla olduğunu göstermektedir bize. Fırat Nehri ve Dicle Nehri'nin varlığı, yine Elazığ'da bulunan Gölcük Gölü'nden doğan Murat Nehri'nin varlığı buralarda değişik yerlerde baraj kurulmasını beraberinde getirmiş. Mesela Fırat Nehri üzerinde Keban ve Karakaya barajları kurulmuş. Buralardan da biz hidroelektrik enerji potansiyeli noktasında yararlanmaktayız diyoruz. E seçeneğidir. Aşağıdaki enerji kaynaklarından hangisi kullanıldığında tükenir? Rüzgar enerjisi, su gücü, jeotermal ve güneş enerjisi bunlar yenilenebilir enerji kaynaklarıdır. Ancak nükleer enerjinin tükendiğini biliyoruz. Özellikle uranyumla çalışır. Dolayısıyla da uranyum enerji kaynağı olarak tükenen enerji olduğu için nükleer enerji de yine kullanıldığında tükenen enerji kategorisindedir. D seçeneğidir. Yer altından çıkan su ve su buharından elde edilen enerjiye jeotermal enerji denir. Buna göre aşağıda verilen merkezlerden hangisinde jeotermal enerji elde edilir? Şimdi Kırklareli Hamitabat'ta doğalgazdan enerji elde edilir. Muğla'nın Yatağan, Manisa'nın Soma ilçelerinde ise lignit kömürünün varlığından dolayı burada lignit kömüründen enerji edilir termik santrallerde. Zonguldak Çatalağzı'nda ise taş kömürünün varlığından dolayı burada taş kömürü enerji olarak kullanılır ve bu bölgede de yine aynen Manisa ve Muğla'da olduğu gibi termik santrali kurulmuştu. Elektrik enerjisi üretilir. Denizli'nin Sarayköy ilçesinde Buharkent Jeotermal Santrali kurulmuştur. İlk kurulan santraldir. Bunun dışında yine Aydın'ın Salavatlı ve Germencik, Denizli'de yine Kızıldere, Çanakkale'de Tuzla santralleri diğer jeotermal enerji üreten santrallerimizdir. Bunlar aynı zamanda sera ve evlerin ısıtılmasında da kullanılmaktadır. Doğru seçenek de B'dir.
Aşağıdaki grafikte Türkiye'deki petrolün üretim ve tüketim dış alım ilişkisi yaklaşık olarak gösterilmiştir. Grafiğe göre aşağıdaki yargılardan hangisi söylenebilir? Tüketim yüzde yüz, dış alım yani ithalat yüzde doksan bir virgül dört, üretim ise yüzde sekiz virgül altı olarak verilmiş grafikte. En fazla petrol İran'dan alınır. Yukarıdaki bilgiden biz buna ulaşamayız. Kaldı ki en fazla petrolü Irak'tan almaktayız. Üretimde Karadeniz yatakları ön plandadır. Hayır. Türkiye'nin petrol rezervleri yoktur. Türkiye'de Güneydoğu Anadolu bölgesinde Batman ve Adıyaman'ın bazı noktalarında petrol rezervleri vardır. Tamamı Güneydoğu Anadolu bölgesinde tüketilir. Petrol alımı üretim ve tüketiminden fazladır. Şimdi petrol alımına baktığımız zaman yüzde doksan bir virgül dört, üretim ve tüketimi değerlendirdiğimiz zaman yüzde yüzü geçmiş durumdadır. Dolayısıyla petrol alımı üretim ve tüketimden fazla olmaz, az olacaktır. A seçeneğine baktığımız zaman Türkiye petrolde dışarıya bağımlıdır. Evet, bizde üretim yüzde sekiz virgül dört, geri kalan kısmını ise yüzde doksan bir virgül dördünü ise yurt dışından almaktayız. Birinci sırada Irak gelmekte. Daha sonra Rusya Federasyonu ve İran şeklinde yurt dışından alıyoruz. Bu yönüyle de dışarıya bağımlıyız. A seçeneğidir. Türkiye'de enerji kaynaklarının kullanımıyla ilgili aşağıda verilenlerden hangisi söylenemez? Son yıllardaki üretim tüketim rakamları karşılaştırıldığında en fazla enerji açığı doğalgaz ve petroldedir. Bu doğrudur. Türkiye linyitinin büyük bir bölümü elektrik üretmek için kullanılır. Evet. Manisa Soma, Afşin Elbistan termik santralleri, Muğla Yatağan bunlar en bilindikleridir ve bu linyitin büyük bölümü elektrik üretmek için kullanırız. bin dokuz yüz doksan sekiz yılı öncesinde rüzgar enerjisi üretimi yapılmamıştır. Evet, ilk olarak bin dokuz yüz doksan sekiz yılında İzmir'in Çeşme Germiyan bölgesinde kurulmuştur. Bu yıldan önce zaten kullanılmamıştır. Alize Çeşme Santrali diye geçer ismi. Bu da doğrudur. Doğalgaz, petrol ve taş kömürü ithal ettiğimiz başlıca enerji kaynaklarıdır. Evet, bu da doğru. Enerji açığı giderek azalmaktadır. Hayır, enerji açığımız giderek azalmamaktadır. E seçeneğidir.
Yukarıda özellikleri verilen enerji kaynağı aşağıdakilerden hangisidir? Bitmez, tükenmez, hem temiz hem de ucuz bir enerjidir. Sera gazı üretmedikleri için çevreye olumsuz etkileri en az seviyededir. Çalışan ilk santralimiz Alaçatı'da, Çeşme İzmir'de kurulmuştur. Evet, yukarıda verilen enerji kaynağı rüzgar enerjisidir. Alize Çeşme Santrali Türkiye'de ilk kurulmuş olan rüzgar enerjisidir bu arada. C seçeneğidir. Afşin Elbistan'da bulunan termik santralinin kullandığı enerji kaynağını aşağıdaki termik santrallerinden hangisi kullanmaz? Şimdi Afşin Elbistan'da bulunan termik santralinin kullandığı enerji kaynağı lignit kömürüdür. Üçüncü jeolojik zamanda oluşmuştur. Türkiye'de de bu enerji kaynağından çoktur. Muğla Yatağan, Manisa Soma, Kütahya Seyit Ömer ve Ankara Çayırhan'da lignit kömürü yatakları bulunduğu için buralarda aynen Afşin Elbistan'da bulunan termik santral gibi termik santraller vardır. Zonguldak Çatalağzı'nda ise taş kömüründen elektrik enerjisi üreten termik santrali kurulmuştur. B seçeneğidir. Yukarıdaki haritada verilen merkezlerden elde edilen enerji türü eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? iki lignit, evet Muğla'nın olduğu yer şurası. Muğla yatağında çıkartılmakta. Eşleştirme doğru. üç taş kömürü, evet Zonguldak taş kömürü çıkartılmakta enerji türü olarak. dört petrol Batman'da çıkartılır. beş ise jeotermal, burası da Denizli Sarayköy'dür. Bir numaralı bölgede su demiş. Burada sudan enerji üretimi söz konusu değildir. Çünkü yer şekilleri sade olduğu için burada baraj kurulabilecek bir arazi yok. Evet, burada Meriç Nehri'ni görebiliriz. Ancak Meriç Nehri'nin sularını toplayıp tribünler oluşturabilecek, hız kazandırabilecek eğim ve dağlık bir arazi olmadığı için buradan enerji türü olaraktan su kullanılamaz. A seçeneğidir. Türkiye'nin elektrik üretiminde yukarıdaki enerji kaynaklarından hangilerinin payı daha fazladır? Su gücü, kömür, doğalgaz, rüzgar gücü vermiş. Şimdi Türkiye'de elektrik üretiminde birinci sırayı yüzde otuz yedi virgül üç ile kömür almakta. Yani kömürün türleri var biliyoruz ki lignit kömürü, taş kömürü, antrasit gibi.
Bunlardan elde edilmekte. Daha sonra yüzde yirmi dokuz virgül sekiz ile doğalgazdan elektrik enerjisi üretmekteyiz. Su gücünden, yani hidrolo-, hidrolojik enerji dediğimiz santrallerden enerji ediyoruz. yüzde on dokuz virgül sekiz. Rüzgar gücü ise yüzde altı nokta altı olarak karşımıza çıkıyor. Burada payı en fazla olan kömür ve doğalgaz. C seçeneğidir. Uranyum ve toryum gibi radyoaktif minerallerden elde edilen nükleer enerji için yargılardan hangileri söylenemez? Uranyum ve toryum rezervleri ile ilgili araştırmalar devlet eliyle yürütülür. Evet, bu söylenebilir. Doğrudur bu bilgi. Nükleer santrallerden elektrik elde edilmesi diğer enerji kaynaklarına göre daha pahalıdır. Bu yanlış bilgidir. Diğer enerji kaynaklarına göre daha ucuzdur ve temiz enerjidir diğer enerji kaynaklarına göre, fosil yakıtlara göre. Bu söylenemez, yanlış bilgidir. Türkiye uranyum yatakları bakımından dünyada ikinci sırada yer alır. Bu bilgi yanlıştır. Dünyada birinci sırada Avustralya yer almaktadır. Onu ikinci sırayla Kazakistan ve ardından Rusya gelmektedir. Günümüzde Türkiye'de nükleer enerji kullanılmamaktadır. Evet, bu bilgi de doğrudur. Bize hangileri söylenemez demişti. iki ve üç söylenemez. C seçeneğidir. Nükleer santrallerin olumsuz yönleri arasında faktörlerden hangileri gösterilebilir? Kurulum maliyetinin fazla olması. Evet, bu olumsuz yönlerinden bir tanesidir. Radyoaktif sızıntının çevre için tehdit oluşturması. Evet, böyle bir tehdit oluşturma durumu söz konusu. Bu da olumsuz yönleri arasında. Santral kapatıldıktan sonra yüz yıl devlet gözetimi altında korunması da yine olumsuz yönleri arasında bulunur. Ucuz enerji elde edilmesi bu olumlu yönüdür. Bize hangisi olumsuz yönler arasındadır demişti. E seçeneğidir.